Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızda bomba gibi bir videoyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Gerçekten efsane ötesi bir video olacağını tahmin ediyorum. 27 Mart klanını ziyarete geldim. Daha öncesinde de geliyordum. İzleyenler bilir 21 level 27 Mart klanı köy binası 13'lükleri için ara ara gelip ziyaret ediyoruz. Şimdi duvarda bir yazı var. O yazının manası çok derin arkadaşlar. Kemal Sunal filmi gibi. Manası çok derin ben adama bilezik gibi geçiririm deme. Gibi e, son savaşlarında Klan Savaşları Ligi'nin son gününde öyle bir rakiple denk geldiler ki rakibin YouTuber'ı 374 bin aboneye sahip Clash Basing e, kanalı kanal olarak denk geldi ve biz bitti demeden bitmez diye bir yayın açmışlar. Bayağı bir şey yapmışlar hani saldırılarını savaş başlar başlamaz e, videosunu falan yapmışlar. Onun da kanalında son videosu var arkadaşlar. O videonun sadece 23.17. saniyesinden sonrasına bakmanızı istiyorum. Oradaki hüsranı sizin de görmenizi istiyorum. Klan duvarındaki yazının anlamına geçecek olursak. E, tebrikler son savaş için Medram klanı diyor. 27 Mart klanı. Siz bu e, kelimenin anlamını daha iyi bilirsiniz. Biz bitti demeden bitmez diyor. E, savaşın tekrar videosunu izlemek isterseniz eğer hani sadece onların üçlüklerini göstermiş 27 markalarının saldırılarını göstermemiş eğer bizim saldırılarımızın da videolarını izletmek isterseniz takipçilerinize Emre Kara YouTube kanalını ziyaret edebilirsiniz çok biz kapak etmişler burada hem savaşta hem de duvarda çok biz e, çarpmışlar yani Clash Basing'e hemen şöyle savaşın tekrarlarına geçeceğim yani sırf bizim için bir gün boyunca savaş basmadılar. Şöyle geliyorum. 33'e 33. Yıkım yüzdesi yüzde 88.00 yüzde %80 80.80 acayip bir yüzde ile savaşı kazandığı 27 Mart klanı gerçekten acayip bir savaş olmuş keşke canlı yayında daha iyi izletebilirdik sizlere ama geç saatte bitiyormuş zaten savaş. Videoya geçiş yaptık. Şimdi şöyle aşağıya doğru iniyorum. 27 Mart Klanı 4 tane 3 yıldız. Rakip 3 tane 3 yıldız. 10 tane 2 yıldız, 12 tane 2 yıldız. 27 Mart Klanı'nda bir tane tek yıldız var. Ama onu da üçlükle telafi etmişler. Bir tane fazla üçlük atarak telafi etmişler. Bu dört üçlüğü sizlere izleteceğim. Onların üçlüklerini izleteceğim arkadaşlar sizlere. Onlar gibi yayında yaptıkları gibi yapmayalım. Hem de onların üçlüklerini sizlere aktarmış olalım bakalım. Yani toplam 7 adet üçlük izleteceğim sizlere. İki klanı da gerçekten ellerine sağlık diyorum ben yine de. Metram klanını da tebrik ediyoruz. Çekişme her zaman iyidir. E, saygı sevgi çerçevesinde olduğu sürece yani rakibinde e, öyle küfürlü şeyi falan olduğunu duymadım. İki klanı da tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel savaş olmuş. Çok çekişmeli savaş olmuş ve savaşın sonucunu etkileyecek yani ligin sonucu ne etkileyecek bir savaş olmuş. Medrem klanı bir tane üçlük fazla atıp da kazansaydı ligi birinci bitiren Medrem klanı olacaktı. Ama e, berabere kalıp yüzdeyle kazandığı için artı 10 yıldız alan 27 Mart klanı oldu arkadaşlar. Şöyle sezon bilgilerini de size aktarayım. 297'ye 277. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. 10 yıldızı silin 27 Mart klanından. 287 yıldız olacaktı. Yani hatta 287 hadi. 286 olsun ya da 287 olsun. O artı 10 yıldız geliyor çünkü her savaş kazandığınızda artı 10 yıldız veriyor size oyun medram klanı artı 10 yıldız almış olsaydı bir yıldız fazla atıp da yani 278 artı 10 olsaydı savaşı onlar yani ligi onlar birinci olarak tamamlayacaktı ve şampiyon bir ligine çıkacaklardı ama 27 Mart klanı birinci olarak bitirip şampiyon 2 liginden şampiyon 1 ligine yükseltmeyi başardılar klanı gerçekten gururumuzsunuz. 27 Mart'ın canı gönülden tebrik ediyorum. Tamam şöyle saldırı tekrarlarını gösteriyorum. Kara olan atıcı cadı Yeti 7 kombinasyona dedeyi yürüterek başlıyor. Önce koridor aç arkadaşlar. Sonrasında binanın olduğu noktadan doğru orduyu ilerletecek. Gördüğünüz gibi köşeden de koridor açıyor. Direkt yetileri binaya doğru ilerletecek. Dede sağ taraftaki koridor açıyor. Uçan kışladan çıkan askerler sol taraftaki koridor açıyor. Yetileri şimdi atlama büyüsüne doğru yolcu etti. Rakip kara kızın olduğu noktaya doğru İlerliyor şimdi yeti atıcı cadılar. Kraliçesini de gönderdi. Şöyle. kralda da içeride. Binayı indirir indirmez. Hemen büyük korucunun gücünü kullandı. Rakip klan kalesinden tazı buz golemi çıktı. Hemen bir atlama bir üst takviyesi daha gönderdi o noktaya. Garagız da sağ taraftan ilerliyor. Bir buz bir üst takviyesi. Tazun'un köpecikleri patladı. Hemen oraya bir zehir büyüsü takviyesi. Bir buz büyüsü takviyesi daha gönderdi. Bir öfke büyüsü daha var. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderdi o noktadan. Karakız'ın kalkanını da fırlattı. Kaya Sıçar ve Cevendem Kulesi'ne doğru ordu ilerliyor şu anda. Kayası, Karagız sağ taraftan savunmalar indire indire geliyor. Rakip krala yaklaştılar şu anda. Kaya Saçar bayağı vurduğu o noktada. Şimdi kralın gücü kullanılıyor. Kraliçe şimdi Kaya Saçar'a ulaştı. Kaya Saçar seri bir şekilde indirildi. Çoklu Cehennem Kulesi de büyük korucunun dedenin yardımıyla indirildi. Son 2-3 savunma dışarıda 5 tane Tesla varmış. 5 Tesla. Kavan topu geri kalan savunmalarda temizleniyor. Kraliçenin gücü hala duruyor. Şöyle 4x yapalım. Geri kalan işlemi. İlk üçlükle başlangıcı yaptık. Beşinci köy atılan üçlükle devam ediyorum arkadaşlar. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Şöyle. Kraliçe yürüyüşü birinci madenci kombinasyonu. Süper Goblinlerle önce koridor açıyor hemen toplayıcılara. Birer Süper Goblin gönderdi. Bir dal Kovuk Okçu. Koridoru güzel bir şekilde açıyor. Altın Depozonu'na da bir Süper Goblin gönderdi şu anda. Sinsi Goblin. Kraliçeyi de yürütmeye başladı. Rakip Klan karesinden 3 tane Buz Golemi çıktı. Onları da Kraliçeyi ile seri bir şekilde temizleyecek. Şöyle zehir bir, bir tık kaydı ama bir tanesini yine etkiledi. Buz golemlerini de dondura dondura temizlemeyi başardı. Yani dona dona temizlemeyi başardı. Sonrasında büyük koruyucuyu ardından kara kızı da indirmeyi başardı. Direkt orada zaten düzende açık bir duvar var. içeriye doğru kraliçe yürümeye başladı. Alt sağ taraftan da kral, pk, sinsi goblinler, toplayıcılar indirmeye devam ediyorlar. Güzel bir şekilde koridor oluşturdu. Ardından madenciler büyük korucu peşlerinden de biniciler savaşa dahil edildiler. Kralın gücü de kullanıldı. Kraliçe üst köşeden doğru. Binici madenciler de alt taraftan doğru ilerliyorlar. Taktik avcı çana doğru seri bir şekilde Orada ilerlemeye çalışıyor. Kayası da o noktada hemen bir buz büyüsü takviyesi geldi. Büyük korucunun gücü hala duruyor. Şimdi büyük korucunun gücü kullanıldı. Kraliçe büyücü kulesini indiriyor. Oradan duvar açarak çıkacak. Şöyle son şifa büyüsü desteğini de gönderdi. Kraliçeyi tutan Cehennem Kulesi, çoklu Cehennem Kulesi Diğer arkadaki iki tanesi tekli cehennem kulesi. Binici madenciler için daha avantajlı bir durum. Şimdi kara kız kalkanı fırlattı. Şimdi kara yakalandı. Kara son anda kalkanı fırlatırken tekli cehennem kulesini indirmeyi başardı. Kraliçe büyücü kulesini indirdi. Son bir savunma birimi olarak top kaldı. Onda balon kafasına bomba atarak indirdi. Rakip kralda indiriliyor. Geri kalan işlem temizlik. Etraf temizliği de yapıldıktan sonra buradan da güzel bir üçlük çıkmış. Kraliçenin gücü bile kullanılmadan. Seri bir şekilde devam edelim. Her geri döndüğümde Klan Şampiyon bir ligine yükseldi diyor. Nispet yaparcasına. Ama dediğim gibi Clash Basing'in yani kendinden o kadar emin ki Clash Basing e, savaşa giriyor yendik diye beklerken bir bakıyor şok. O anı görmenizi istiyorum. 23.17. dakika ve saniyeden sonrasında görebilirsiniz. 23. dakikadan sonra izlerseniz detaylı bir şekilde görebilirsiniz. 12. köye J. fesab hesabıyla atılan üçlük. Kraliçe yürüyüşü, binici madenci kombinasyonu. Şöyle. Hemen koridor açmaya çalışıyor. Yine şarj uyarısı geldi. Balon zeplinini gönderdi. Hemen bir öfke büyüsü. Balonu patlattı noktada. Cehennem kulesinin olduğu noktada. Öfke büyüsünde. Yeti. Yeti Volkiri. Orayı darmadağın da ediyor şu anda. Kraliçe yürütmeye başladı. O karedeki zaten yetirdiler. Valkyrie indirdi. Şu anda klan kalesinden çıkan buz golemleri cadılar cadı geliyor. Onu da kraliçe seri bir şekilde indirecek. Zehir bir etkisi zaten çoğunu indirdi. Son buz golemin indirildikten sonra kraliçe sağa doğru yürüyüşüne devam edecek. Binaya doğru. Hemen bir öfke bir üst takviyesi aldı orada kraliçeye. Ve ejder büyücüler. Direkt kraliçeyi binaya doğru ilerletmek için koridorda güzel bir şekilde oluşturdu. Şu anda hem kaleyi temizledi hem de şimdi binayı temizliyor. Şimdi kralını gönderdi bina indirilirken. Kraliçe hemen bir öfke bir takviyesi. Kralla da sol duvarın ardındaki koridoru açıyor. Yavaştan Binici madenciler de e, tek cehennem kulesinin olduğu noktadan doğru ilerletecek derken şimdi ilerletilmeye başladı. Büyük korucu peşlerinde Karagız'a peşlerine gönderildi. Hemen girişte büyük korucunun gücü kullanıldı. Orada rakip Karagız ve rakip kraliçe seri bir şekilde indiriliyor. Sağ tarafta kraliçe temizliğine devam ediyor. Sağ tarafta kraliçe rakip kralla karşılaşırken hemen kraliçenin özelliğini kullandı şimdi bir şifa bir üst desteği de geldi birinci madencilere kara kız onların peşinde savunmalar indire indire ilerliyor mükemmel bir giriş yaptı köye gerçekten Mehmet köyü talan etmiş şu anda kara kızı tekni cehennem kulesi yakaladı mecbur kalkanı erkenden fırlatmak zorunda kaldı son 3-4 savunma dışarıda bombacı mülayim kulesi var onun kafasına da bir bebek ejder gönderdi Kraliçe bak orada duvar açık. Lan git işte şuradan dön. İncilerin mi dökülür illa oradaki duvar açıyorsun. Hadi anladım duvar açıyorsun da gidip niye en güçlü duvar açıyorsun be kızım ya. Cık, bu kadar duvar ya. <laughs> Keyifli bir üçlük olmuş burada. Gerçekten yani oradaki o duvar açması savaşı bir anda götürebilirdi. Bir sonraki üçlükle devam ediyorum. Son üçlük. MD 03'te atılan üçlük. Bizim kaz yine bağırıyor. Tam videoya giriyorum. Bizim kaz çıldırıyor. Yeti atıcı madenci kombinasyonu. Madenci demişim. Cadı kombinasyonu. Dede'yi yürütüyor şu anda. Hemen kışlasını uçan kışla ayarına çekti. Önden bir yeti cadı. Uçan kışlasında gönderdi. Gördüğünüz gibi koridoru mükemmel bir şekilde açtı. Direkt binaya doğru atlama büyüsünü gönderdi. Merkezde deprem büyüleriyle açtı. Direkt şimdi koridor açıldı. Yetiler gönderildi. Yetileri gören de peşlerine takıldı. Evlatlarım diye kral kraliçe cadılarda peşlerine gönderildi. Güzel bir şekilde atlama büyüsünden geçen orduya hemen bir öfke büyüsü takviyesi geldi. Rakip Karagöz, Rakip Kraliçe de noktada indirilirken Rakip Klan kalesinden gelen 3 buz bir golemi de zehir büyüsüne maruz bırakıldı. Bina seri bir şekilde dedenin gücü bitmeden indirilmiş oldu. Uçan kışladan çıkan minicilerin peşlerine de Karagöz'ü gönderdi. Şu anda tek Cehennem Kulesi de indirildi. Merkezi hemen bir öfke büyüsüyle yine şahlandırdı orada orduyu. Kraliçe orada ikisiye indiriyor. Kralçenin gücü Şimdi kullanıldı. Sağlı sola her yerde asker var arkadaşlar. Rakip kralı da gücüyle indirmeye başardı kraliçe. Cehennem kulesine gücü yetmedi. Kara kız geliyor. Allah'tan kaya saçar şu anda. Yetilere kitlenmişti. Kara kız orada birkaç tane vurabildi. Onun sayesinde kaya saçar indirildi. Şöyle 17 artık merkezdeki bir tanesi dışarıya çıkmaya çalışıyor. Bakalım çok bu cehennem kulesi ve beyiciler dışarıda da bayağı ordu var şu anda iskeletler, barbarlar, büyücüler, cadı. Son olarak geti geliyor. Şifacılar hala tanklayabiliyor bakın. Şimdi dede sağ olsun orada havas soğumasını indirdi Döndü bir de kıyak geçti. Cehennem kulesinde indirdi. Efsane savaş olmuş ya. Gerçekten çok keyifli. Üçlükler çıkmış. Geri kalan işlem temizlik. Ve geliyorum. Rakibin de atmış olduğu 3 üç tane üçlüğü sizlere izletmek istiyorum. İkinci köye atılan üçlük elektro zeplin balon Sağlı sollu önden balonlarla Kontrol etti Elektroları gönderdi şu anda Elektrolu merkezi ilerletmek için Koridor oluşturuyor Önden balonlar ardından elektroları sıraladı Büyük koruyucusuna gönderdi Jiji Peşinden zeplini gönderdi. Büyük koruyucu zeplini korumak için hemen kullandı o noktada. Direkt merkeze ulaştırdı zeplini. Sağlı sollu do dondurma büyülerini gönderdi. Güzel bir şekilde merkezdeki binada indirildi. Kral şu anda dış taraftan doğru ilerliyor. Peşinde kraliçe. Karagız da gönderildi en dıştan doğru. Elektrolar merkezi indiriyor. Kral kralçe kahramanlar sağ taraftan dış kulvarı temizlediler. kız şimdi cehennem kulesine ulaştı. Karagız'ın kalkanı da fırlatıldı. Hemen orada rakip Karagız okçu kulesine de bir buz büyüsü takviyesi gönderdi. Okçu kulesini indirmeyi başardı. Rakip Karagız'ı da son anda elektro vurarak indirmeyi başardı. 4x yapıyorum Yani orada kara kız dondurmasa Savaş sıkıntıya süreden girebilirdi Kral Kraliçenin Hala gücü var Belki sürede sıkıntı Yaşayabilirdi ama Güzel bir üçlük olmuş Beşinci köy Gözlülük yaptım yanlışlıkla Ejder kombinasyonunu orada. Buz golemi Zeppelin. Elektro'yu gönderdi. Kralını da gönderdi. Koridor açıyor şu anda. Buz golemini de gönderdi. Şimdi süper bombacı mülayim. Öndeki duvarı açtı. Peşinde kral kraliçe buz goleminin. Buz golemi etrafı döndü, dondurdu kralın gücü kullanıldı. Rakip kraliçe indiriyor. O noktada kral bayağı bir temizlik yaptı o noktada. Peşinde kraliçe seri havan topunu çok havan topunu da indirdiler. Okçu kulesi de indiriliyor. Kral duvar açamadı maalesef. Şöyle kraliçe temizliğine devam ediyor. Ejderlerin önünden balonlar gönderildi arkalarından dede gönderildi. Girişten bir öfke büyüsü. Kraliçenin gücü kullanıldığı noktada. Kaya Saçar'a şimdi ulaştı. Ejderhar büyük korucunun gücü de kullanıldı. Yine Zeplin dedenin çemberi içerisindeyken gücü kullanıldı. Binaya doğru ilerletiliyor şu anda. Öfke büyüsün hem ejderlere hem de Zeplin'den çıkacak askerlere etki edecek şekilde gönderdi. Rakip kulağın kalesinden çıkan askerlere de zehir attı. Zehir biraz kaydırdı. Yarasa büyülerini sol alt köşeden gönderdi. Tek cehennem kulesinden doğru ilerletiyor şimdi yarasaları. İki buz büyüsü var hala. Yarasalara engel olacak hemen. O noktada hava savunması okçu kulesi ilk sayına bir tane buz büyüsü gönderdi. Sonrasında Karagız'ı büyücü Kulesi'nden doğru gönderdi peşinden Teknici annem Kulesi ve büyücü Kulesi'ne son buz büyüsüyle dondurdu Karakızın kalkanı fırlattı büyücü Kulesi'ne indirildi temizlik askeri içinde Goblinlerin dal kovuklarını kullanarak burayı üçlemiş Burada Spooky son üçleri için geçiş yapalım. Yine biraz cürk yap önce. Son üçleri kraliçe yürüyüşü birinci madenci kombinasyon olmuş. Önce bir koridor açıyor. Sol taraftaki topu balonla indirdi. Üst tarafı koridoru kralla açıyor. Kraliçeyi direkt Binaya doğru ilerletecek. Süper bombacı mülayimi var. Kralın gücünü kullandı. Süper bombacı mülayim. Tekerlek yuvarlar gibi bombayı yuvarlayarak ilk duvarı açtı. Rakip klan kalesine çıktı. O noktada kral bayağı bir koridor temizledi. Hemen buz golemlerinin kraliçeye doğru geliş yönüne bir zehir büyüsü. O arada kraliçe öfke büyüsünün etkisiyle buz golemleri gelirken binayı indirmeyi başardı. Sağ taraftan hemen zeplini gönderdi. Zeplinin düştüğü noktaya hemen bir öfke bir su takviyesi gönderdi. Kaya Saçar indirilmiş oldu. Binici madenciler Garagız dede de savaşa dahil edildiler. Girişte hemen dedenin gücünü kullandı. Kaya Saçar'a rakip kraliçeye gelecek şekilde buz büyüsünü gönderdi ardından şifa büyülerini gönderdi sağlı sollu İlerleyiş devam ediyor şifa büyüsünü gönderdi hala bir buz büyüsü var derken taktik avcı Çağ ve x yayına buz büyüsünü göndermiş kraliçenin gücü de kullanılarak tesla'yı dendirmesi ayrı bir muamma Karagöz son anda Cehennem Kulesi'ni indirdi mi diyecekken indirememiş. Madenciler en dıştan doğru geliyor. Biniciler ilerliyor. Binicileri o tarafa ulaştırmadılar. Bakın. Kraliçe gıdım canla neler yaptı orada. Neler neler yaptı. Test onu indiriyordu aslında. Karagöz dayanamamış. Vallahi dede çevirmiş savaşı. Dede ne yaptın dede? Ve sonuç olarak arkadaşlar 27 Mart klanı yani ne demiş oldu? Yani Hatice'ye değil neticeye bakacağın hiçbir şeyi peşinen söylemeyeceksin. Biz bitti demeden bitmez demişler ama 27 Mart gerçekten büyük bir tubulakla biz bitti demeden bitti demiş rakibe. Tebrik ediyoruz ellerine kollarına sağlık diyoruz. Şampiyon bir ligi de hayırlı uğurlu olsun diyoruz videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar gerçekten çok keyif aldım videodan. Umarım siz de almışsınızdır bir like atarsanız sevinirim. Clash of Clans haberlerinden, çekilişlerden, turnuvalardan haberdar olmak istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdi hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Evde kalın, sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.